Yani müthiş bir yerdeyim. Oldukça dik bir yokuş. Dağ yolu. Müthiş bir manzarası var. İnanılmaz güzel. Güzelliğe bakar mısınız? Yağmur yağdı. Her taraf yeşillendi. Normalde yazın buralar hep kuru toprak oluyor. Çimen çıkınca müthiş görüntüsü var. Oldukça yüksek. Harika değil mi ya? Güzelliğe bak.
Muhteşem manzara.
In 500 meters, your destination will be on the left.
Rotayı Google Earth'te tespit ettim. Oradan telefona attım. Adımlar halinde. O yüzden her durağa geldiğimde tekrar devam et demek gerekiyor. Evet. Gördüğünüz gibi dere.
Müthiş bir geçiş yaptım. Evet, burayı da atlayacağız. Bayağı yüksekteyiz. Bayağı, bayağı da tehlikeli bir yol. ATV olmadan buradan geçmek imkansız. Yine devam et demem gerekiyor. Evet, sağdan devam ediyoruz. Evet, en tehlikeli tarafı, yolun en tehlikeli kısmını geçtik. Bundan sonrası daha kolay.
Kamera nasıl?
Bir tane 360 var bu.
Titreşim nasıl? Ses kaydı falan alıyor musun?
Alıyor. Şu anda çekiyorum. Sakıncası var mı?
Yo, içerik
Yok, sakıncası yok.
İçerik YouTube'da videolar yapıyorum kendime göre.
var. Şu anki abone sayın ne merak ettiğimden söylüyorum.
77.
Ha, daha yenisin o zaman.
Yeni. 77 kişi. Yani 3 ay 4 ay falan bir şey oldu.
Benim ekrana geliyor bazen bunlardan.
Başlayalı.
Bizim keşfette çok çıkıyor. Bilmiyorum ama yani size denk
Evet.
Kadir Merdin Günlükleri diye kanalın ismi.
geldiklerimi.
Ben sadece bu değil yani, işte yemek de yapıyorum mesela, onu da paylaşıyorum.
Hobi falan.
Ondan sonra ne bileyim mantar paylaştım.
Abi belli bir seviyeye çok iyi sebat etmen lazım. Başka yolu yok yani. Onu tahmin edebiliyorum.
Ya benim bir tek amacım var. Ben öldüğüm zaman torunlarıma kalsın orada.
Bir hatıra. Evet.
Çünkü kaybolmuyor.
Evet.
Aynen.
Anlatabiliyor muyum? Bir çoluğa çocuğa bir hatıra kalsın.
Evet, güzel bir düşünce.
Ha, dedemi izleyelim derler.
Baksınlar yani. Yoksa hiç umurumda değil yani.
Anlatabiliyor muyum?
Öyle yükselmek için zaten profesyonel destek, edit vesaire bir sürü şey gerekiyor abi. Onlar olmadan ha.
Ya onları yapıyorum da hepsini yapıyorum. Hatta
Ya belli bir çizgiden sonrası daha hızlı akıyor yani.
Hı.
Katlandıkça daha fazla. Virüs gibi, anladın mı? Abone sayısı yani.
Evet.
evet.
Doğru, bir viral video olsa alır gider.
Ya herkes bir arkadaşına söylese iki kat artıyor teknik olarak.
Doğru.
Yani dediğim gibi tek tek amacım benim o.
Hı hı.
Ha ama izleyenler arkadaşlarım beğeniyorlar.
Elinden geliyor. Kimseye minnet etmiyorsunuz ha.
Efendim?
Evet.
Evet, kimseye, yani kendi elinden geldiğine göre kimseye minnet etmeyecek yani.
Kendi işini kendi yapabiliyor.
Yok yok. Ya çok çok keyifli oluyor biliyor musun?
İstediği kadar büyüsün.
Evet.
Mesela oturuyorum şimdi emekli olduğum için çalışmıyorum da.
Bir uğraş, bir emek. Evet.
Çoluğun çocuğun kendi işi var.
Yani.
Oturuyorum mesela bir çekiyorum videoları. Onları oturup kurguluyorum böyle bir şey gibi. Yani sinema yönetmeni gibi düşünmek zorundasın.
Evet evet. Kesinlikle.
Hangi noktada neyi koyayım, hangi sesi alayım, onu alayım mı?
Nereyi kesmek lazım ya da evet.
Ha. Böyle bir iki günümü alıyor. Evde efendim?
Çocuklardan sana takılan var mı? Sana takılan var mı? Beni de gezdir diye çocuklardan.
Yok ya onların işi güçleri başladı.
Hiç sana uyan yok mu ailede?
Ha, yok.
<laughs> Tek.
Tek.
Tek başımayım.
Vallahi enteresan. Ama beni yanlış anlama, haddim de değil de.
Estağfurullah.
Bu tarz işlerin hepsi en az iki kişi olmalı abi.
Öyle olması lazım. Doğrusu o.
Çünkü yani ya en kötü seni geri götürecek yani. Abi yapamadı bir şey.
Doğrusu o. Ama yok ne yapayım şimdi? Yok, <laughs> adam yok diye evde
Yani.
Ne bileyim abi yani yok Allah korusun biz hep böyle şakalaşıyoruz falan, bu çok geliyor gidiyor.
oturamam ya.
Geçen düştü, ayağı motorun altında kaldı. Kendi imkanlarıyla çıkması imkansız. Ben olmasam ne yapacak orada?
Evet.
Öyle.
Telefon da çekmiyor.
Yani ayak bileğinin gücüyle motoru kaldırmak zorunda kalacak.
Ya şimdi benim motorum da var. İlk önce motorla gidiyordum her tarafa.
Ya da canlı konum da gezdirebilirsin aslında. O da biraz
Var işte telefon var. Ondan sonra GPS var. Bilmem ne var. Telefonun acil şeyi var. İşte tuşa 5 defa bastığın zaman mesaj gönderiyor.
Evet. Acil durum mesajı.
Hanıma, çocuklara falan. Yani onun gibi durumlar var.
ya Allah göstermesin. Ben sadece olmadık şey olur diye. Yoksa
Öyle, öyle
Ya da
biz öyle
haklısın.
böyle soft tur yapılabilir aslında.
bir temenni değil haşa yani.
Yok canım estağfurullah.
Şeyi değil.
Bir motorla tabii.
Dikkatli oluyorsun abi. Başka çaren yok yani.
Yok. Yok.
Anlatabildim mi? Risk almama gerekiyor.
Kesinlikle.
Tabii ki.
Sen nereden baksan motordan çok daha güvenli bu.
Doğru.
Motorda her an düşme riskin var.
Evet.
Tabii tabii küçücük taşla.
Bunda öyle bir şey yok yani.
Bunda kayarsın en fazla.
Yaşamıyor değiliz, yaşıyoruz yani.
Savrulup atlarsın hani şey değil.
Ya adam gibi gidersen bunda hiçbir şey olmaz.
Evet.
O kadar basit yani.
Kesinlikle.
Efendim.
Büyük konuşmayayım da. <laughs>
Evet.
Vallahi bir şey yapmadık, hadi geziyoruz.
Hoplayıp abi neredesin?
Dövüşçü arkadaşız. Bu gelemedi, sabah işi varmış. Şimdi bizi yokluyor şimdi.
Abi şimdi Karagöl'de
Gelmek.
Kaşınıyordur orada şimdi.
Talha sen ben çıktık ya.
Öyle oluyor zaten. Biri diyor ya gidelim mi gidelim mi gidelim mi? Ya birisi diyor ki ya ben gideceğim kardeşim diyor. İyi hadi yalnız gitme.
<laughs>
Anladın mı? Böyle birbirimizi bahanelendiriyoruz böyle.
İyi bakalım. Size iyi eğlenceler. Ben kaçıyorum.
Sağ ol, sana da geliyor.
Teşekkür ederim bisküvit için.
Kendine bak, şifa olsun.
Evet. Al bakalım.
Henüz zirveye varmadım ama bayağı yüksek yerlerden geçtim. Yağmur yolları tahrip etmiş. Yol üstünde giderken evet, bir cüce şemsiye mantarı. Bu lepiota cinsi ölümcül zehirli. Aman uzak duralım arkadaşlar. Lepiota'yı orada bıraktık. Ama inmişken bir adet çayır mantarımızı da alalım. Hazır durmuşken şöyle bir bakalım dedim. Bir çayır mantarı daha. Ve uzakta bir şey görüyorum. Evet. Bu arkadaşa bakalım bir şimdi. İçi pembe. Yüzüğü var. Çizdiğimiz yerler sararacak mı? Bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi belirgin bir sararma yok. Öyle güzel bir yere geldim ki tam kamp yapılacak yer. İnanılmaz güzel.
Zaten burada yapmışlardı. Bakın şu pozisyona bakın. Çam ağaçlarının altına. Evet, birisi mantar toplamış bırakmış buraya. Ay. Ama topladığı mükemmel kamp yeri. Ama tabii yazın burada kamp yapamazsınız. Çünkü giriş yasaklanıyor ormanlara. Haziran ayı ile birlikte. Ekim sonuna kadar. Yani baharın ilk zamanlarında çok güzel kamp yapılabilir. Benim geldiğim yoldan değil de tam tersi Karagöl yolundan arabayla da ulaşılabilir buraya. Gidelim.
Evet. Karayoluna ulaştık. Buradan sol tarafa döndüğünüz zaman Karagöl'e, sağdan devam ederseniz aşağı Örnekköy'e gidiyor.